Nasıl alırım? Bekle kanka. Burası basit. Bak burası çok basit. Toplar geri dönmüyor falan filan. Çok basit. Yani bizim aslında burada şey yemememiz, damage yemememiz lazım. Ben onu çözdüm. Ben onu çözdüm sadece. Bekle. Her türlü halükarda bizim damage... Aa, damage yedim. Hem de çok saçma bir yerden ya. Çok saçma bir yerden damage yedim ya. En bildiğim şeyden damage yedim. Az önce gördük bunu zaten ya. Bekle kanka, bekle, bekle. Dibine gireceğim. Dibine gireceğim. Dibine girip. Bekle kanka. Şimdi bak. Oo! Bu bana çarptı. Çok fena can, can alıyor. Oh, oh. Son anda zıpladım. Allah'ıma kitabım var. Deli dehşet bak. Bak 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 bak. Bak. Oh. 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 Sıkıntı kanka. Sıkıntı. Son birkaç dakikamız var. Ah! Ama yani önüne de zıplamazsın. Önüne de zıplamazsın kanka. Oo. Kanka bunlar geri dönerse. Oo, hem de ne sıçtık. Oo. Bekle. Bekle bizde. Bizde bizde bizde. Çok az bir canı kaldı. Çok az bir canı kaldı. Allahu Ekber. Allahu Ekber kanka. Bekle. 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 Bunlardan biri beni vurmazsa aldım. Aldım. Aldım.